Sizinle bugün Brawl Stars oynayacağız. Kupa kasma oyunu. Brawl Stars'a girdik. Arkadaşlar şimdi yani eski telefonum vardı. Depremzeden geldiğim için orada bıraktım. Burada kullanıyorum. Biraz sesim kısık. Çünkü biraz hasta oldum. Evet, daha yeni gördün. Gördünüz bakın. Kanalımın adı Hacı Baba. <laughs> Böyle koydum. kırk iki kupayım daha yeni. Şuradan etkinlikten olmuş. Şundan açtım. Bir, bir maç oynayak. Kupa kasmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar sizinle maç yapıyoruz. Saklan saklan saklan. Ha tamam. Ya otomatik diyor. Tamam. Tamam. Ayıyı koydum. Ayı. Ha tamam. Çok az kaldı. Tamam. Hadi. Al. Öl öl. Öldüm koydum. Ayı koyayım. Ben burada saklanayım. Tamam, maç bitti. on ikiye sıfır. Çok iyi. Hacı Baba var ya, Hacı Baba. Şimdi şuradaki şeyi açıyoruz. doksan beş. El Primo geliyor.
El Primo.
Tank. Yeni bir süper ender savaşçı açılıyor. Kim bu? Jesse. El Primo.
El Primo.
El Primo.
Bunu yükselttim. Ha ha ha. El Primo'yu aldım. Ee, hesaplaşma tek. Şimdi oyna diyoruz. Yani çok uzun sürmeyecek maçlar. Kupalar. Hacı Baba.
For pain and for glory!
Gelin gelin bakalım.
Primo Punch!
İşte aldım. Çok kolay. Aldım öbürünü. Gel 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 gel. Oynamıyor ha. Öyle öyle öldü. Bunu da alayım. Hayır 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 hayır. Al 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 al. Oğlum öleceğim. Ne yapıyor bu? Öldürecek lan beni. Kaç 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 kaç. Şuradaki şeyi kutuyu alacağım. Al. Noob yazıyor, noob değil. Pro yazması lazım. Heh, tamam şimdi aldım. Biraz şey oldum. Heyecan. Heyecanlandım. Kaç kaç kaç. Bir sürü kişi var. El Primo gel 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 gel. Gel gel. Gel. Gel sen için de bitti bu kadar. Çok kolay.
Showtime!
Yine attım maçı. Tamam başladık.
El Primo!
Devam ediyoruz.
Face of Fury! Face of Fury!
Şimdi alalım. El Primo ölsün. Öldü. Şunu harcamayacağım şeyi. Ultiyi. Bunu da aldım. Kimse var mı? Bye bye. Kazandım.
¡Vámonos!
Şimdi aha bu çok iyi. Bu benim için çok iyi oldu. Şu iki kişiyi de alalım. yüz altmış çok iyi.
Jess will fix it.
Şunu da açabilirim ama açmayacağım. Yani açamam.
¡Yulus!
Ben El Primo, El Primo, El Primo tabii.
¡Vamos! ¡El Primo!
El Primo. Maçın başlamasına az kaldı.
¡El Primo!
Gel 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 gel. Arkadaşlar yaptım.
Primo Punch!
Beni öldürüyor. Ne ara öldüler ya?
Face of Fury!
Şurada birisi var.
¡El Primo!
Aldım. on bin canım var. Artık sen kaç bence. Hadi görüşürüz. Kazandım. on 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 diye artıyor artık. Of çok kolay lan. Hadi baba. Bazı, bazı şey yabancı isimler var. Bak burada kula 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 diye isim var. Anlamıyorum adını. Var ya El Primo nasıl yendiyse onu. Hacı Baba'danın gücü işte. Bu arada Hacı Baba yazdım adımı. Yaşımı altmıştan üzeri koydum. Bu arada ben on yaşındayım. Neyse. Şunları bitireyim. Bitti. Double kill.
Face of Fury! ¡Soy el mejor!
Gel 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 gel. Herkesi ben öldürmek istiyorum. Herkesi. Brian Makati. Gel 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 gel.
Şimdi diyor ki İngiliz. Hadi baba ne demek?
El Primo!
Zaten kazanan belli.
El campeón!
Eğer devamını istiyorsanız arkadaşlar lütfen like ve abone atın. Benim için abone önemli. Abone lazım. Bana like değil. Bana like önemli değil. Ha, abone. Abone atarsanız çok mutlu olurum. Ama herkes atmıyor. Neden? Sadece bir, bir, bir tuş bas-, basacaksın. Bir tuş basacaksın. O kadar kolay yani. Karınca ezmekten daha kolay bile.
Buenas noches.
Yani arkadaşlar neden atmıyorsunuz? Aha öldürdüm. Bak sizin için bütün maçları kazandım. Bütün maçları kazanıyorum. Bakın görüyorsunuz. Yani sizin için her şeyi yapıyorum yani. Görüyorsunuz. Hiç kaybetmeden oyunları kazanıyorum. Bakın. Çok kolay. Yani biraz da destek yani. Boşuna çekmiyoruz. Neyse arkadaşlar. Bugün bitmiş olsun. Dükkandan ücretsiz bir şey çıktı. Neymiş? Ücretsiz ne? Ücretsiz diye bir şey gördüm. Neymiş? Ha şu. Oo görmemişim. Vallahi görmemişim. Neyse arkadaşlar ben burada kapatıyorum. Neyse. Şimdi şunu alayım sonra kapatalım. Günlük görevler. Arkadaşlar daha ilk El Primo'la yeni, yeni oynadım. Görüyorsunuz benim işaretlediğim yer. beş yüz ve elli kupa. Daha yeni, yeni yani yeni açtım El Primo'yu. Yani lütfen like ve abone atar mısınız? Sizi seviyorum. Görüşürüz.